Ama şimdi artık yaramazlık yapmasına müsaade yok. Çünkü artık o büyüdü.
Ne iş yapıyor ki Rabia?
Rabia,
Az önce odamı toplamadın mı? Az önce sofraya götürmedin mi?
Neyi?
Sofrayı odamı toplamadım mı?
Nereye götürdün sen ya? Annen götürdü.
Yok, ben götürdüm.
Ne götürdün?
Sofrayı ben götürdüm. Odamı ben topladım.
Başka?
Başka bir şey yapmadım.
sen aşağıya gittin. Sen o topunu niye çocuklarla paylaşmadın?
Herkeste mikrop var.
Aha.
<laughs> Sende ya mikrop varsa?
Hayır.
Benim topum asla mikroptur ama çocuklara asla paylaşmam.
Niye? Mikrop mu kaparsın?
Evet.
Korona hastalığı var değil mi?
Evet.
Peki sen her gün elini yıkıyorsun? Elini yıkıyor musun?
Geçiyorum.
Nasıl yıkın bir göster bakayım.
Sabunla.
Nasıl?
Göstereyim mi?
Burada A, A, D, O çeşmedir, hele nasıl yıkıyorsun? O sabun mu?
Hı hı.
<laughs> Evet.
Böyle yapıyorum.
Peki yüzünü nasıl yıkıyorsun? Vıy! Yavaş yavaş suyu döktün. Bak her tarafı ıslattın.
<laughs>
<laughs> Tamam. Sen banyo yaptın. Sen yüzünü yıkamadın ki.
Böyle yapıyor. Saçımı atıyor. Niye bileyim? Ben e, yüzü öyle yıkanır. Değil mi?
Peki sen Zehra hakkında ne demek istersin?
Zehra elini yüzünü yıkamıyor ki.
Salak bu ya.
Ama, ama anne onu yıkıyor değil mi kızım?
Bak hele yukarı çıkıyor.
Onun eli yetişmiyor ya.
Peki Zehra koltuğa çıktı mı sen hemen koşuyor musun? Yemin et. De valla. Bak oğlum adam gibi konuş ha.
Benim kızım yalandan yemin etmez.
Öyle mi?
Doğru söyler. O boşuna yalan e, yemin etmez.
Öyle mi?
Evet. Değil mi kızım?
Annem az önce bakkala gitti.
Peki Rabia sen ne yeni bir kelime öğrenmişsin. Nedir o?
Tabii tabii.
Kendim düşünüyorum, sana ne?
Sen ne dedin dün bana, ne diyorsun? Pardon. <laughs>
Ne pardonu ya? Çok komiksin.
Öyle. He?
Çok komiksin.
Ne dedin?
Çok komiksin.
Sensin o.
Sen ne demedin mi ben pardonum?
Evet.
Seni gidi yaramaz.
<laughs> Ee?
Rabia sen aşağıda.
Peki.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sen burada <clears throat> saklambaç mı oynuyordun yoksa top mu oynuyordun? Çocuklarla.
Saklam, e, saklamaç ve top.
İkisini de oynadınız. Ha, güzelmiş.
Akşam yine oynayacağım.
Sen.
Sen kim?
Yine çocuk.
Tek başıma yine dışarı çıkacağım ben.
Ama tek başına çıkmıyorsun ben seni.
Rabia ben kaç gün sonra evdeyim biliyor musun?
Ne?
İki gün sonra.
İki gün sonra mı?
Evet.
İki gün işe gideceğiz.
Evet.
Sonra akşam bir sürü bir sürü evde kalacağız.
Bayramda, şeker bayramında da evdeyim.
Evet ben biliyorum ki.
Hı. Sen bayramda nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Hmm, Yıkı amcalar.
Bir daha söyle.
Yıkı amcalara.
Başka?
Şu yapayım.
<laughs> Tamam aşkım.
Sonra eve.
Hadi bir bay bay yapabilir misin?
Ne yapayım?
Video çektim seni.
Bakayım hele.
<laughs>
Ah.